Evet arkadaşlar, Fatma Biçer arkadaşımız tapuları görmek istemiş. Onun videosunu çekiyoruz. Hadi baba gösterelim tapuları.
Evet, tapuları gösterelim. Şimdi tapular bu şekilde. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kartalkaya, Uludağ, Palandöken kırmızılardan 3 tane. Kaş, Marmaris, Datça 3 tane.
Muslu var bir de.
Ayvalık, Kuşadası, Bozcaada 3 tane. Renk renk de ayırdık böyle. Kelebekler Vadisi, Şirince, Kapadokya 3. Sapanca, Uzungöl, Abant 3. Midyat, Safranbolu, Pamukkale 3. Burada da ikişer tane. Ne vardı Çınar, bunlar neydi? Bodrum'la Çeşme.
Bodrum'la Çeşme var.
Şarköy, Erdek. Sonra Elektrik İdaresi ve Sular İdaresi var.
Hı hı.
İzmir Limanı, Mersin Limanı, Milas, Bodrum Havaalanı.
Hı
Bu şekilde arkadaşlar tapularımız böyle değil mi Çınar?
hı.
Haydi görüşürüz.
Baba görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
unutun ya da ya. Unutsunlar.
Unutun unutun.
Evet, unutun. Kanalımıza abone olmayı unutun arkadaşlar.
Abone olmayı unutun.